Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Benim adım Duru Bıçak. Ve bugün sizlerle birlikte son zamanlarda çok ünlü olan hesap makinesi ve ses kaydediciyi çıkarmaya çalışacağım. Toybox aldım. Var ya, tekte çıkarırsam yemin ederim cringe olur. Şimdi geçelim. Geçmeden önce abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Ve teşekkür ederim, abonelerim artmaya başladı. Ama 45'te kaldık arkadaşlar. Hadi onu 55 yapalım. Olur mu? Hadi o zaman geçelim. Şimdi bunu açmam lazım. Bu arada bir şey diyeceğim. Nereden anladım? Biliyor musunuz? Kesin bu ses kaydedicidir diye dediğim şeyden. Birincisi şuraya basılıyor. Ve ayrıca düğme gibi bir şey var. Ağır. En ağır burada. Ama ben hesap makinesi istiyorum. Şimdi sakızın tadına bakacağız. Bu arada bir şey diyeceğim. Toybox yemeyen çocukluğunu yaşamamıştır. Bunu ben kaşar peynire benzetiyorum. Ben her zaman bu arada Toybox'un sakızlarını Bubble neydi? Unuttum. Big Bubble'a benzetiyordum. Aşırı benziyor. Bismillah deyip açıyoruz. Eğer hesap makinesi veya ses kaydedici çıkarsa beğeniyorsunuz videoyu, tamam mı? Beğenip yorum yapın. Yorumlar açık olur mu bilmiyorum. Bazılarında oluyor benim. Bismillah. <laughs> Bu arada açmadan önce bugün benim çoğu arkadaşımın doğum günü. Taha var. Tanem. Rüzgar. Rüzgar'ın doğum günü geçti ama bir şey olmaz. Buradan onların hepsine kalp yolluyorum. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çıkar. Tekte çıkarsam edit yapın bana. Açılmıyor. Bunu açabileceğimi <laughs> düşünmüştüm. Bunu da açamıyorsam strese girdim şu an. Bir saniye. Arkadaşlar. <gasps> Şaka. Değil mi? Şaka. Değil mi? Şaka. <laughs> Bu arada rastgele aldım, yemin ederim. <laughs> O kadar heyecanlıyım ki. <laughs> Lan.
Ama bunun sticker'ı olması lazım. Niye ya? Heh. Toybox yazan bir şey yapıştırabilirim istersen. Ama yapıştırmayacağım. Niye yapıştırayım ki böyle? Ne? Duru'nun kanalına abone olmayı unutmayın. Duru'nun kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, mükemmel. Kesinlikle. Bu arada eğer bu videoyu arkadaşlarınıza falan söyleyin. Abone olsun bu kanala. Eğer <laughs> kaydediyorum. Eğer bu kanala herkes abone olursa bu ses kaydedicilerden büyük bir kutu alacağım ve onları tek tek size hediye edeceğim. Görüşürüz, kanala abone olmayı unutmayın. Bye.